Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım hafta sonunuz güzel geçmiştir ve az da olsa e, en azından tutulmadan önce şöyle enerji depolayabilmişsinizdir. Şimdi artık yeni haftaya hazır mısınız? Hadi gelin bakalım. E, günlük yoruma diyeceğim ama aslında bu sefer sizin için günlük yorum yapmayacağım, haftalık yorum yapacağım sevgili dostlarım. Dolayısıyla sadece pazartesi gününe bakmayacağız. Haftanın geneline şöyle bir genel bir bakış atacağız. Sebebi de şu, e, maalesef ne yazık ki bu hafta sonu bir e, laptopumla ilgili bir sorun yaşadım. E, bir parçası kırıldı. E, dolayısıyla servise gidecek pazartesi günü. Umarım hemen tamir olur ama olmazsa eğer birkaç gün e, bilgisayarsız kalabilirim ve bu sebeple günlük yorumlara devam edemeyebilirim sevgili dostlarım. Dolayısıyla benim bu hafta e, biraz mazur görün. E, her gün e, yorum yapamayabilirim. Bakalım, hani umarım kısa e, sürede bu iş hallolur. E, çünkü çok önemli. Aslında salı günü bir tutulma var ve tutulmayla ilgili bir paylaşım yapmam lazım sizinle. E, bunu vaktinde yapamayabilirim gibi gözüküyor şu anda ama bakalım, e, kısmet artık, ne diyelim. Yine de ne olur ne olmaz, hani size de birazcık bilgi vermek adına şöyle haftanın geneline bakalım istiyorum. En azından hangi günlerde böyle majör etkiler neler. Çok detaylı anlatmayacağım. E, ama en majör e, etkilerden bahsetmem gerekiyor. Çok sıkıntılı bir haftaya başlıyoruz sevgili dostlarım. Salı günü gerçekten e, problematik bir e, tutulma var. E, pazartesiden itibaren biz bunu çok yoğun hissediyor olacağız. E, öncelikle pazartesinin majör açısı Venüs-Satürn karesi sevgili dostlarım. Şimdi burada tabii ki e, öncelikli olarak e, ilişkiler çok etkilenir. E, bu e, gökyüzündeki bu kareden e, neler olur? E, aslında duygularımız, e, sevgi dilimiz birazcık baskı altında olur Satürn'den dolayı, kısıtlanabilir ve çeşitli engellerle karşılaşabiliriz. E, biraz böyle empati kurmak zor olabilir. Kendi sevgimizi aslında dile getirmemiz e, zor olabilir ya da e, biz bunu karşı tarafa hissettiremeyebiliriz. E, çeşitli orada engellerle karşılaşabiliriz. E, tabii bu kare ilişkileri özellikle zorlayacak e, niteliktedir. E, bu anlamda uyarmak istiyorum. E, kendimizi böyle sevilmiyormuş gibi, yalnızmışız gibi, hiç anlaşılamıyormuşuz gibi hissedebiliriz.
Bu göksel pozisyon tutulmayla birleşince tabii ki e, bizi çok önemli kararlara itebilir açıkçası. E, bazı ilişkilerde e, tamamlanmalar ve kopmalar yaşanabilir. E, ya da zorlu süreçler yaşanabilir diyebilirim. E, fakat hani benim tavsiyem bu noktada aslında bu sürecin geçici olduğunu e, bilerek belki de bir şekilde o sivri köşeleri, köşeleri yumuşatmaya çalışmanız e, bir nebze faydalı olabilir belki sevgili dostlarım. Şimdi Venüs tabii ki sadece ilişkileri anlatmıyor. Bildiğiniz gibi parasal, e, finansal konuları da anlattığı için aslında finansal piyasalarda da e, etkisini görebili-, görebiliriz. Özellikle bakın fiyatlandırma e, açısından şey yaşanabilir, böyle doğru fiyatlar konulmayabilir. Bir şeye yatırım Yatırım yaparken veya bir şey satın almayı planlıyorsanız eğer özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü e, Venüs-Satürn karesi gökyüzünde varken e, orada çok doğru e, fiyatı alamayabilirsiniz. E, bilginiz olsun demek istiyorum. Salı gününe geldiğimizde ise zaten salı günü şimdi en majör etkisine tutulma var zaten. Tutulma ile ilgili tabii ki burada iki dakikada anlatabileceğim e, bir şey değil. Yani çok önemli bir tutulma var. Tam ay tutulması, tamamıyla kapanacak ay, hatta e, kanlı ay tutulması diye geçiyor e, şeyden dolayı, gölgesinin tamamen e, böyle kırmızımsı bir renge e, büründüğü için e, bununla alakalı ayrıntılı bir paylaşım yapacağım. E, umarım vaktinde yapabilirim. Bu tamamen bu e, servise bağlı şu an. Bilgisayarıma vaktinde e, kavuşursam eğer tutulma yazısı da e, vaktinde sizinle buluşur diye e, ümit ediyorum. E, sevgili dostlarım, ama şunu çok kısa söylemek istiyorum yine de tutulmayla alakalı. Tutulmanın ana temaları, en azından buna değineyim. Bir kere ekonomi e, bu birinci konu. Diğer konu e, depremler, e, sarsıntılar ya doğal afetler diyelim biz buna. E, bir diğer konuysa tabii ki ilişkiler. Orada e, Venüs'ün önemli bir pozisyonu var. Venüs-Uranüs karşıtlığına Satürn e, kare yapıyor. Bir tek kare var e, gökyüzünde sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada hakikaten bu arada sadece Venüs değil, e, Merkür, Güneş de e, zaten e, Uranüs'e karşıtlık yaparak Satürn'e kare yapıyor. Dolayısıyla çok ciddi bir tek kare var gökyüzünde. Bu da hem ilişkiler bazı bazında hem finansal konularda, bununla beraber aslında eril figürlerle bir takım sıkıntılar, e, kimlik çatışmaları, egosal çatışmalar, e, ne diyebilirim, Merküryen işlerde iletişimle alakalı e, bazı problemler, e, hatalı kararlar e, gibi birçok konu var aslında tutulmanın, ama bu tutulmada çok ciddi kararlar alacağız sevgili dostlarım. E, gerçekten e, bazı süreçli, süreçleri bitiren, bazı süreçleri de e, hani başlatan demeyeyim ama böyle yeni bir aşamaya e, döndüren, hani öyle söyleyeyim, bir tutulma bekliyor bizi. E, çok önemli sabit yıldızlar işin içinde. E, o yüzden evet, tutulma ile ilgili umarım çok daha detaylı bir paylaşımımla birlikte birlikte ve vaktinde karşınızda olurum umarım. Şimdi çarşamba gününe gelelim. Çarşamba günü de problemli bir gün, onu da söyleyeyim. Ee, Güneş-Uranüs karşıtlığı e, çok aktif oluyor çarşamba günü boyunca. Dolayısıyla burada e, otorite figürleriyle özellikle zıtlaşmamak. Çünkü aniden e, bazı gelişmeler yaşanabilir. Bu bizim kariyer hayatımızla da alakalı olabilir ama hayatımızdaki e, otorite figürleri, bu baba olabilir, eş olabilir, e, başka eril figürler ya da e, illa eril olmak zorunda değil, e, belli bir otoriteye sahip olan kişilerle e, e, zıtlaşmalar aniden böyle e, elektrik, hani elektrik çarpması gibi hiç beklenmedik bir e, şekilde ortaya çıkabilir. Buna dikkat etmek lazım öncelikle. E, çatışma Çatışma enerjisi çok hakim olacak gün boyunca. Ee, özellikle de şuna dikkat etmek lazım. Çok Uranüsyen olacağı için e, kontrol edemeyeceğimiz türden e, bazı olaylar gelişebilir. O yüzden ekstra ekstra dikkatli olmak lazım. Bu arada unutmadan bir tık geri dönmek istiyorum salı gününe. Ee, evet, tutulma günü ama salı akşamında şöyle Merkür Güneş kavuşumu olacak sevgili dostlarım. Şimdi genelde bu Merkür Güneş kavuşumlarına işte cazimi, işte Merkür kralın tahtında gibi gibi söylemler oluyor. Hiç lafı çok uzatmayacağım. Her seferinde aslında bu konu hep konuşuluyor. Cazimi mi değil mi? E, deklinasyon açısı işte o tutuyor mu tutmuyor mu vesaire gibi tartışmalar söz konusu oluyor ama birçok astrolog cazimi olduğunu söyle, söyleyerek aslında burada işte dilekler dilemek için, bir takım ritüeller yapmak için uygun bir zaman diye e, anlatırlar. Bakın sevgili dostlarım, e, özellikle bu sefer Merkür Güneş kavuşumu olduğunda bakın tam tutulma gününde oluyor. Akşam saatlerinde olacak. E, Merkür Güneş'le kavuşup ne yapacak? Uranüs'e karşıtlık yapacak. Satürn'e kare yapacak. Bir tek kare içerisinde bu kavuşum yer alıyor. Hem de tutulma gününde. Yani ben şöyle çok kısa söyleyeyim. E, zinhar bir ritüel yapmayın. Çok tehlikeli. Ne yaptığınızı bilmiyorsanız, bu işi gerçekten çok çok iyi bilmiyorsanız bu ritüel işini demek istiyorum ki muhtemelen birçok kişi bilmiyordur. Lütfen lütfen yapmayın. Çok çok tehlikeli deyip konuyu kapatıyorum ve geçiyorum. Bu arada bu hafta sonu e, dilek dilemek için daha uygun bir zaman var. İlla bunu yapmak istiyorsanız bu hafta onu da söyleyeceğim. Sonuna kadar dinleyin videoyu. Ve gelelim Perşembe gününe. Şimdi Perşembe günü daha mı güzel? Pek sayılmaz. Yine sıkıntılı bir gün ama şöyle bir tık e, minik minik böyle hava e, açılmaya başlıyor. E, ilk önce sıkıntılı kısmını söyleyeyim. İki majör etki var Perşembe günü. E, Merkür Satürn arasında bir kare açı var. Neler yapar? İletişimle alakalı çeşitli engeller ve kısıtlamalarla e, karşılaşabiliriz gün içerisinde. E, önemli görüşmeleriniz varsa, bir anlaşma, sözleşme imzalayacaksanız eğer, hakikaten zorlayıcı bir gün olabilir e, bu tarz işler için ya da belki bir sunum yapacaksınız, kendinize anlatmak istiyorsunuz. E, geniş kitlelere özellikle bir şey anlatmak istiyorsanız çok da uygun bir gün değil, hatta hiç de uygun bir gün değil e, diyeyim ben çok kısa bir şekilde. İletişime çok dikkat, e, anlatmak istediklerimiz kursağımızda kalabilir. Böyle bir türlü doğru kelimeleri bulamayabiliriz. Biz bir şey anlatmak isterken karşı taraf bambaşka bir şey anlar gibi gibi çeşitli sıkıntılarla karşılaşabiliriz biz Perşembe günü. Ee, ikinci etki daha güzel. Burada Venüs ve Neptün arasında güzel bir trine açı kuruluyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla Perşembe günü nasıl değerlendirilir? Ee, bana sorarsanız e, özellikle böyle kreatif, yani yaratıcılık gerektiren e, işler için kullanılabilir öncelikle. Güzellik, estetik, estetik demeyeyim de tam tutulma sonrası biraz sıkıntılı olabilir ama böyle daha ufak tefek hani güzellik adına yapabileceğiniz işlemler olabilir belki. E, veya e, daha çok e, sanatsal aktiviteler, belki hobilerinizle uğraşmak için. E, çok sıkıntılı bir hafta olduğu için birazcık ruhsal olarak çok Çok sıkışık, çok çaresiz ve depresif hissedebiliriz. Yani enerjimiz, modumuz çok aşağıya inebilir e, ve e, Venüs-Neptün trinesiyle beraber aslında biz bunu nasıl yukarı çekebiliriz? Daha böyle bize keyif veren aktiviteler yaparak sevgili dostlarım. Burada işte bu başka hobiniz de olabilir, sanatsal bir şeyler, bir şeyler de olabilir. Ee, belki dışarı çıkıp işte ne bileyim bir e, sinemaya gitmek bile e, çok iyi gelebilir bize. Bu anlamda burayı güzel bir şekilde kullanabiliriz sevgili dostlarım. Şimdi Cuma güne geldiğimizde e, yine hava parçalı bulutlu, biraz daha çok bulutlu gibi gözüküyor. Neler var? Güneş Satürn arasında kare var. Şimdi tabii Güneş Satürn kare e, yılın hani en zor günlerinden sayılır. E, burada çok otorite sorunları yaşanabilir, e, baskı altında e, kalabiliriz, e, bir şeylere zorlanabiliriz, e, istemediğimiz halde bazı şeyleri yapmak zorunda kalabiliriz sevgili dostlarım. Tabii bu açı özellikle kolektifte hani e, önemli yankı bulacaktır. Ee, özellikle lider e, kişilerde orada e, alınan bazı kararlar e, zorlayıcı bir etki göreceğiz gibi e, gözüküyor açıkçası. Tutulma yazımda buna daha fazla değinirim. Ama bize bireysel olarak nasıl e, yansır dersek eğer, e, yani işte depresif, e, modumuz düşük olur. E, yaşamsal enerjimizi anlattığı için güneş bir taraftan sağlık açısından da bir tehdit e, aslında e, oluşturuyor bu kare açı. Bununla beraber işte çatışmalar, e, otorite figürleriyle anlaşamamazlık, belki böyle kendimizi böyle ispatlamak zorunda kalabiliriz karşı tarafa gibi gibi böyle can sıkıcı etkileri e, sebebiyet verebilir. Bununla beraber Cuma günü e, Ay Mars'la da kavuşuyor olacak. Burada e, duygusal krizlere sebebiyet verebilir. Orada bir anda böyle sinirlenmelere, e, öfke patlamalarına sebebiyet verebilir. Bununla beraber biraz orada e, dürtüsel e, hareket etmeye meyilli olabiliriz. Buna özellikle dikkat etmek lazım. E, dürtüsel, e, çok böyle hani ak- akılla değil de daha çok duygularıyla e, hareket edersek burada zarar görebiliriz sevgili dostlarım. Bu anlamda e, burada uyarmak istiyorum. Şimdi olumlu olarak e, da aslında Perşembe günü aktif olan o Venüs-Neptün trinesinin e, etkisi devam ediyor olacak ve buraya Merkür yaklaşıyor olacak. Dolayısıyla burada hem Merkür hem Venüs Neptün'le uyumlu bir açıda olacaklar. Ee, hani şeyden bahsettim ya, işte hobilerle uğraşmak, sanatsal aktiviteler yapmak, yaratıcılık gerektiren işlerle uğraşmak bize iyi gelir. Orada daha iyi kendimizi ifade edebiliriz. İşte buraya Merkür de eklendiği için aslında iletişimle alakalı. Özellikle bakın Ay zaten e, ikizlerde e, olacak e, o aralarda. E, dolayısıyla mesela arkadaşlarla buluşmak, sohbetler yapmak, e, sevdiğimiz kişilerle böyle e, paylaşımlar yapmak aslında bize çok çok iyi gelecektir. E, ne diyebiliriz? Cuma günü o zaman e, mesela işten sonra cuma akşamı şöyle sevdiğimiz insanlarla birlikte e, hoş sohbetler içerisinde geçirmeye çalışalım bence bu cuma akşamını. Hatta sadece cuma akşamını değil, cumartesi günü içinde aynı şey geçerli sevgili dostlarım. Zaten cumartesi hava biraz daha hafifliyor. Hani o sert etkiler biraz azalıyor. E, olumlu etkiler bir tık daha ön plana çıkıyor. Dolayısıyla evet, hafta içi e, epey sıkıntılı ama hafta sonu biraz daha ferahlayacağız. E, bunu söyleyebilirim. Şimdi cumartesi günü de böyle e, Merkür Neptün trinesi ile beraber e, işte iletişim adına yapacağınız bütün işlerde böyle ilham alabilirsiniz aslında. E, burada e, Neptün'ün desteği güzel çalışabilir. E, sohbetler yapmak, arkadaşlarla buluşmak teması zaten devam eder cumartesi günü. Hatta burada ay artık yengeçte olduğu için burada evle, aileyle, e, aile bireyleriyle beraber yapacağımız aktiviteler bize çok güzel hissettirebilir. E, o e, sevgi bağları aslında e, kuvvetlendirebiliriz e, diye düşünüyorum. Şöyle pazar günü baktığımızda e, Venüs-Plüto arasında güzel destekleyici bir açı var. Dolayısıyla evet, o sevgi dilimizi e, güçlendirebiliriz bu sayede. Bir de pazar günü hani dedim ya, illa bu hafta dilek e, ritüeldir e, vesairedir, hani yapmak isteyenler olursa e, videonun sonunda anlatacağım. E, tutulmada sakın yapmayın demiştim. Çok tehlikeli demiştim. Ama mesela yapacaksanız bana sorarsanız pazar günü, pazar sabah erken saatlerinde bakın ama pazar sabah erken saatlerinde Ay Sirius'la kavuşacak. Her Ay Sirius kavuşumu için de böyle verilen o dilekler, ritüeller için de pek olumlu bakmıyorum. Çünkü gökyüzü e, Sürekli değişir ve hani o Ay Sirius kavuşumu yirmi sekiz günde bir zaten olur. Dolayısıyla her ay hani olur ama her ay e, bu kadar iyicil çalışmayabilir sevgili dostlarım. Ama bu sefer e, şöyle bir bakıyorum. Mesela Merkür ve Neptün arasında güzel bir trine açı var. E, Ay Sirius'la kavuşuyor. E, burada aslında e, hani Güneş de aslında trine yapıyor Ay'a. Dolayısıyla hani nispeten ben iyicil gördüm e, bu gökyüzünün bu pozisyonu. Bu sefer hakikaten özellikle de Merkür de işin içinde olduğu için ve pozitif bir açıyla beraber gerçekten bir dilek dilemek için belki doğru bir zaman olabilir diye düşünüyorum. Bunu nasıl yapacaksınız bana sormayın. Onu içinizden nasıl geliyorsa, nasıl geçiyorsa daha doğrusu e, istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kimisi belki dua etmek ister ki dua etmek için özel bir zamanı yoktur. Ne zaman istersiniz zaten dua edersiniz. Ee, ama böyle bir göksel pozisyonda da çok da güzel olur diye düşünüyorum. Kimisi e, meditasyon yapmak ister. Belki de o yani derin meditasyon halindeyken belki ım, imajinasyon yapmak ister. Yani o e, çok istediği bir şey imajine ederek e, ona bir odaklanmak ister. Bu da bir yöntemdir. Kimisi belki kağıda yazmak ister. E, bu da bir yöntemdir. Yani çeşitli aslında yöntem vardır. E, sizin içinizden nasıl geliyorsa, belki de sadece söyleyerek, dileğinizi e, söyleyerek belki bunu yapabilirsiniz. E, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yani sadece zaten dilek dilemek de değil. Aslında Aslında hani gökyüzünde böyle büyük bir su üçgeni oluşmuşken hazır, hani burada e, amaç bence daha çok maneviyatımızı yükseltmektir. E, dolayısıyla hani e, tabii ki dilek de dileyebilirsiniz, ritüel de yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey ama mesela nasıl değerlendirilir böyle bir göksel pozisyon? Bana sorarsınız mesela e, birine yardım etmek, ihtiyacı olanına e, bir e, şey yapmak, hani ihtiyacı neyse e, hayır işi yapmaktır belki de. E, artık hani e, pazar günü bence buna niyetlenirsiniz, zaten karşınıza çıkar böyle bir kişi ya da bir, bir şey karşınıza çıkar ki fırsatınız olur gerçekten bu işi gerçekleştirmek için diye düşünüyorum. O yüzden bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Bu da e, size aslında çok iyi gelir, ruhunuza çok iyi gelir.
Kendinizi daha huzurlu e, hissedebilirsiniz bu sayede diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Evet, e, burada ben videoyu artık tamamlayayım. E, koskoca bütün haftayı konuşmuş olduk. Bütün majör etkilerini konuşmuş olduk. Tarihleri ama söyleyeyim, yedi Kasım haftası yedi ile on üç Kasım arasını konuşmuş olduk sevgili dostlarım. Bilgisayarım tamir olursa hemencecik tutulmayla ilgili yazımı hazırlayıp sizinle paylaşacağım. Bakalım kısmet artık hangi güne kısmet olacak göreceğiz. Umarım çok zorlayıcı bir hafta, evet, ama umarım hepimiz için kolaylıkla, neşeyle geçer diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın ve artık ne zaman buluşacağız bilmiyorum. Bakalım. Buluşacağız ama. <laughs> Sevgiyle.